İçeri tam dolu.
Çocuğum aşağı inemiyor, bahçede oynamıyor. Hep alerji olmuş vücudu. Ben gerçekten şikayetçiyim.
Evimizi terk edip bırakıyoruz.
Kokudan.
Kokudan, çöpten, fareden, kakalaktan 10 senedir.
Şimdi ne zamandır bu böyle?
Aynı bu şekilde.
Kapıyı açıyorlardı.
Evet, polis ve zabıta vardı.
Evet, ambulans çağırdılar hatta.
Burada olay çıkarınca çocuklar utansın. Ben başka bir şey demiyorum. Bizim de annemiz var.
Abi öbür tarafta da koyduk eşyalarını.
Bu tarafta yok.